Yerden pas Ahmet Hasan çaprazda şut, son anda kaleci Jensen. İşte bu şut ve Etemi, Valon Etemi yerden vurdu. Yan ağlarda Valon Etemi. İşte Etemi ile gol aradı dakika İstanbulspor'un. Sahasında çaprazda Etemi kaleye doğru gönderdi. Gol! Valon Etemi! İstanbulspor bir sıfır önde. Yaptı ceza sahası, gol pozisyonu. Yerden vuruş, gol! Top ağlarda gol Cavallero. Gol de geldi Cavallero. Baş kontrol. Geriye bıraktı Fer. Şut! Direkten döndü. Direkten döndü. Roy Fer. Gidiyor Emir Kaan aşırttı kaleye doğru. Gol! Emir Kaan! Emir Kaan attı. Loşay ilk golde atan başlangıcında olduğu gibi yine ayakta kaldı. Yine topu aldı. Yine kazandı. Ata başla.